Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Günlük hayatın yoğunluğu sebebiyle bireylerin temel ihtiyaçlarını karşılamak için fazla zaman ayıramamaları bazı sektörlerin gelişmesine neden olmuştur. Bu sektörlerin başında hızlı hazır yemek sistemi işletmeleri geliyor. Peki hızlı hazır yemek sistemi işletmeciliğinde öne çıkan pizzacılığın sırları neler?
Pizza aslında herkesin hani bir yere gittiği zaman ve de sipariş verdiği zaman her şey işte kendi özel kendi kendine yapabiliyorsun ya. Daha çok çocuklar için mantıklı bir yemek bence. Ya aslında pizzanın bazı püf noktalar var. Ee, en öncesi ekmek, bir de sos. Bu iki tanesi çok çok önemli. Ekmek gerçekten çok gevrek yapabiliyorsan zaten pizzanın yüzde sekseni çok güzel olmuştur. Bir de sos. Sosu da çok bilen asit olmayan bir sos olduğu zaman, çünkü sos domatesde çok asit var. Özellikle çocuklar için o kadar asit iyi bir şey değil. Mide yakar, diş yakar. Biz ne yapıyoruz? Hafif bal içine koyuyoruz. O asiti almak için ekmek ve sos en çok pizzada ön plan alınan konu budur.
Pek çok Türk girişimci, iş insanı, avukat ve sanatçıların bulunduğu Amerika'da yeteneklerinizi doğru bir şekilde gösterebilmeniz halinde kariyerinizde hızlı ve başarılı bir şekilde yükselebilmeniz mümkün olabiliyor.
E, hiç korkmaması lazım. Amerika'da bir iş yaptığı zaman ben Hakkı Akdeniz olarak dedim ya, ilkokul mezunuyum. İlkokul daha bitmemiş, üçüncü sınıftayım. Terk. Eğer bir hakkı yaptıysa herkes yapar diye inanıyorum ben. Gerçekten bak. Burada sadece sadece dedim ki güzel bir konsept yaratıp bu konseptin üzerinde bir de güzel bir lokasyon ve güzel bir gerçekten bir ekip kurup ya hiçbir şekilde korkma, yani korkmayacaksın ya, ne yaparsa yap ya, rızkı sevmeden başaramazsın. İlk buraya geldiğim zaman hani fazla bilgim yoktu. İş tecrübem hiç yoktu. Aa, nasıl para kazanacağım gerçekten bilgim yoktu. Dükkanı açtığım zaman ben dört ay sonra dükkanı kapatıyordum. Hiç hiç yani iş tecrübem sıfırdı. Ve iş yaptığı zaman tecrübe sahibi oldukça oldukça bu sefer daha çok üst üste başarı. Bütün milyarderlere bakarsanız e, budur yani, hani tecrübe yani tecrübe paradır aslında. Ben her zaman zaten söylüyorum yani ne yaparsan yap yani kendine inanın, disiplinli olun, çalışkan olun, girişken olun. Hiç kimse yani sizi yapamazsınız dediği zaman onlara inanmayın. Onlar yapamıyor. Onlar kendine güvenmedikleri için sana bunu söylüyorlar. Kendinize inanın, güvenin, inan her şeyi başarırsınız.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.